Merhaba Gülcan Hocam.
Merhabalar Ceren'cim.
Bugün aldatma üzerine konuşmak istiyorum. Aslında videolarınızda çokça olan bir konu ama genelde aldatan kişinin ruh halini anlamak ya da aldattıktan sonra ilişkide kalmak, o sadakati tekrar inşa etmek üzerine videolarda çokça konuşuldu.
Hı hı.
Ama aldatılan kişinin boşanma sonrasında toparlama süreci de aslında bir o kadar zorlu bir süreç. O anı öğrenmesi gibi. Birazcık bu noktaya daha çok değinmek istiyorum bugün. Bu aldatılan tarafta ilk başta aldatılan ve boşanan.
Aldatılan ve boşanan.
Aynen. Konu başlığımız bu. Sizin öncelikle söylemek istediğiniz bir şey var mı sorudan önce?
Yok, şu anda sorudan önce yok.
<laughs> Tamam. Ee, aldatılan tarafta bir e, suç, kendini suçlama çok sık gördüğüm benim e, bir şey rastladığım. Ben nerede hata yaptım? Neden buna çok giriliyor? Bu niye insan karşı tarafı, aslında çok insani bir şey karşı tarafı suçlamak ama belli bir süreden sonra insan boşanma sonrası belki de ben ne yaptım, kurtarabilir miydim bu ilişkiyi diyor. Neden sizce böyle bir şey oluyor?
Şimdi ben e, aslında bir boşanmanın bu soruyu hak ettiğini düşünürüm. Yani insanın aslında bir ilişki biter iken kendisine bu soruyu sorması, kendisiyle ilgili bilgisini arttırır ve önündeki hayata giderken aynı kendisi olarak gitmez.
Hı hı.
Bu önemli bir soru. Fakat bu soruyu aldatılma, sadakatsizliğe uğrama zemininde sormayı doğru bulmam. Yani çünkü sadakat bir ilişkinin mecburiyeti, omurgası.
Hı hı.
Yani sizin bir şeyi doğru eğri yapmanızdan bağımsız, yani o bina öyle ayakta kalıyor zaten. Başka türlü kalmıyor. Yani e, anlamından, doğruluğundan, eğriliğinden bahsetmiyorum. Bir yapıdan bahsediyorum. Yani bir tane ev var, o da taşıyıcı kolonu. Bu kolonun bir partner tarafından e, ihlal edilmesi partnerle ilgili bir sorundur. Yani bunun üzerinden bu soru sorulmaz. E, bu ilişkide nerelerde ne yaptım ve neyi yanlış yaptım, benim neydi bu ilişkiye verdiğim zararlar, doğru soru. Yani iyi bir soru. Çünkü aslında eğer yola da devam edeceksek bir ilişki kendimizle ilgili iyi bilgilendiğimiz yerlerden biridir. O hayattaki halimizden daha başka bir kişiyiz ya biz.
Hı hı.
Daha ucuzuz, daha karmaşığız, daha talepkarız, daha kırılganız, daha hoyratız. Yani bütün bu zemini e, sormakta, kendini buralarda nasıl tariflediğini bilmekte büyük fayda var.
Ama aldatıldım, aldatılmamak için ne yapardım diye bir soru yok.
Yani o kişinin kendisiyle alakalı olan bir durum değil.
Bu sorunun bir cevabı yok. Evet.
Ama bunu, ya bu seninle ilgili değil demek çok kolay kaçıyor aslında. Belki bir dost yardımı olarak olabilir, belki kişinin kendine söylemesi için. Ama insan onu...
Hissediyordur. Şimdi ben bu sorunun cevabını sahiden bilmiyorum. Yani ben aldatıldım. E, aldatılmakta benim suçum neydi? Hani daha çok sevişseydin, daha iyi sevişseydin, cevaplar buralarda falan dolar. Daha güzel olsaydın, daha fingirdek olsaydın. Bilmiyorum yani.
Hı hı.
Bunların hiçbir tanesi cevap değil. Bir kez de aldatma tek paket de değil.
Hı hı. Siz bir spektrum olarak da aldatmayı e, tanımlıyorsunuz.
Ee, evet, evet bir spektrum olduğunu düşünüyorum aynı zamanda.
Hı hı.
Yani o hani bir e, atasporu olarak zamparalık yapmak e, daha erkek dünyasıyla ilgili ve daha erkek olmakla, yani o tarifle de ilgili bir mesele ve orada o karşıdaki insanla ilgili bir hikaye aynı zamanda. Yani buna yapabilecek hiçbir şeyiniz yok.
Hı hı.
Böyle biriyle evlenmeyin derim. Bir de böyle
Böyle birine çekilme durumu da tabii vardır belki.
ya şimdi tabii büyük bir süreçte e, evliliğin o kendi içindeki o alışılmış olan ve bitmeyecek olduğunu varsayan yanımızla da çok temaslı. Ben insanın da ilişkinin de çok rahata gelmemesi gerektiğini düşünürüm. Yani çok yayılmaması gerektiğini düşünürüm. O yüzden aslında bu bir ilişkinin bitiş ihtimalinin önemli bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Ölüm bizi ayırana kadar ya da e, gelinlikle çıktığın eve kefenle dönersinin dışında bir hikayeden bahsediyorum. E, aldatan insanların mühim bir kısmının, e, yani böyle daha sosyopat ve kötücül olanları dışarıda bırakıyorum. Mühim bir kısmının bundan epey üzüldüğünü e, bilirim ben. Yani eşlik etmişliğim var. E, burada mesela şu soru çok mühimdir benim için. E, bir mağdur var, bir de mağdur eden var.
Evet.
E, ve mağdurun bir karar vermesi gerekiyor. Yani bu ilişkiye devam etmek, bu ilişkiye devam etmemek.
Hı hı.
Yani o kararın verileceği yerlerden bir tanesi aldatma.
Hı hı.
E, bu ilişkiye devam edemeyecek olanlar var. Hani her ne olursa olsun bunu taşıyamam, yaşayamam. Ben bunun içinden çıkamam. Kalan ömrümü bunun hesabını görerek ve gördürerek devam ederim diyen, bunu bizzat böyle muhakeme eden ve çıkan insanları seyretmişliğim oldu.
O karakterini, yeni oluşmuş karakterini sevmemiş olabilir kişi.
Evet, evet.
Evet.
Ee, hani durmaksızın tekinsiz bir hayat yaşayamam ve güvenlik duygum kırıldı diyen ve çıkan insanlar var. Ee, bu, bu şekil çıkan insanlar çok fazla kendilerini suçlamazlar. Daha çok kızgınlık hissederler karşıdaki insana. Kendini suçlayan, hani senin aslında sorunda olan grubun Hatları iyi ayırması gerekiyor. Yani yaşadığı evlilikle ilgili kendini değerlendirebilir, kendini yanlışlayabilir, kendini e, keşke ile başlayan muhtelif cevabı da olabilir. Bu hiç sağlıksız değil. Fakat aldatma bunların dışında bir şey. Şunu söyleyebilir. Bunları yapsaydım belki aldatmazdı.
O bir şey değiştirmeyecek büyük ihtimal.
Yani aldatmak, e, aldatan kişiyle ilgili bir mesele. Birinci sırada bunun onunla ilgili bir mesele.
Türkiye'de e, belki başka kültürlerde de vardır ama kocamdır yapar e, algısı da var. Belki yeni nesilde bu artık böyle daha şey oldu ama e, yani bu da böyle aldatmayı meşrulaştırma da oluyor.
Çok az. Tabii canım.
Belki bu yani kabul edemiyor içten içe bunu ama.
Tabii yani. Ya mesela şöyle bir masada oturdun mu sen hiç? Çiftlerle bir aradasın ve aslında işte erkeklerin ekstra maritaline yönelik böyle bir takım şakalar yapılıyor.
Hı hı.
Hiç kadın ekstra maritaline yönelik çiftlerle oturduğun bir masada bir şakaya denk gelmişliğim var mı? Benim olmadı.
Yani ben yeni nesil olduğum için belki çok nadir ama o da böyle evet.
Şimdi ben eski nesil olarak hiç görmedim.
Evet. Yeni nesilde çok nadir var ama mesela ailemle oturduğum, onun arka, onların arkadaşlarıyla oturduğum masada söz konusu bile olamaz bu.
Öyle. Evet. Ee, yani hani dolayısıyla zaten sessiz izinler var.
Evet.
Yani bayağı derin derin izinler var. Hani bugün kadın ve erkek aldatmasının post efektinin aynı olmadığını biliyoruz biz.
Evet tabii. E, siz e, bir tane konuşmanızda da söylüyorsunuz. Evlenmeden önce boşan, e, aldatılırsanız ne yaparsınız? yüzde doksan boşanırım diyor. Ama evlendikten sonra tutumlar değişiyor.
Evet.
Yani burada aslında o
Bayağı kurumun kendisinin bir, yani ben şöyle düşünüyorum evlilikle ilgili. Yani bir alınca beşi bedava geliyor bilgi olarak. Yani otomatik geliyor. O sinsi bilgilerden bir tanesi de bu. Yani erkek için sinsi bilgilerden bir tanesi bu.
yani kabul.
Mesela otomatik bilgiler var. Evet, kabul.
Hı hı.
Yani evlendiğinde olasılıklar var. İşte kocanın annesiyle kurulacak ilişkiyle ilgili olasılıklar otomatik geliyor. Yani böyle düğmeye basılmış gibi geliyor. Rekabet içinde iki kadın olacaksın.
Hı hı.
Bedavalardan biri bu.
Bu iki kadın olacaksın konusunu aslında ben şunu da düşündüm. Mesela aldatıldım ama benle evli.
Evet.
Yani diğerleri var evet ama aslında ben daha evet yani bu da çok enteresan.
Tapusu bende derler ona. Ya da esas kadın sensin. Diğerlerinin bir önemi yok. E, bunların hepsi doğru da olabilir.
Hı hı.
Yani hani o aldatma ilişkisi sek erotik olabilir, duygusal bağ olmayabilir. Hepsi hepsi olabilir.
Hı hı.
Fakat altını çiziyorum, yani gün sonunda bir kontrat ihlali bu.
Evet.
Yani o ihlalin kontratın diğer muhatabı tarafından taşınıp taşınamayacağının değerlendirilmesi gerekiyor.
Ee, aslında hani bunları böyle daha e, kötücül belki bir yerden de söylüyor gibi gözüküyorum ama aslında hani boşanmış bir çift üzerinden gittiğim için ben asıl kadındım, esas kadındım demesi boşanma sonrasında bile aslında o insanı güzelleştirme, Belki yaptığı şeyi meşrulaştırmaya itiyor bir tık.
Yani şimdi bu çok otomatik rasyonalize ediyor.
Ve iyileşmeyi zorlaştırmaz mı?
Karşıdakini temize çekiyor.
Hı hı.
Ee, şunu anladım söylediğinde. Yani işte bir kadın ve bir adam var. Kadın aldatılıyor ve boşanıyor.
Evet.
Ee, boşandıktan sonra da ben aslında esas kadındım, o da aslında beni seviyordu diyor ve boşanıyor.
Evet. Yani çünkü dayanamıyor belki yaptığına. Yani bu böyle benim dizilerde de çok... E...
Gerçek dünyada bu kadar yok diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ee, yani gerçek dünyada öfke çok önde.
Hı hı.
Ee, aldatılan bir insan yas yaşar.
Hı hı.
Aslında aldatan da yas yaşıyor bu arada. Bunun altını çizmek gerekiyor. Yani eğer insan evladıysa, e, çünkü hayat muhtelif ihlal ve hataya barındırıyor hepimiz için.
Ve belki bitme tuşuna da basan o oluyor aslında.
Evet, yani bununla ilgili büyük zorluklar yaşayan insanlar gördüm bu anlamda ama yas yaşanıyor.
Hı hı.
Yas da bir sürü basamağı var biliyorsun. Yani bir tanesi ignore etme, yok sayma. Bir tanesi çok öfkeli olma, diğeri daha kederli olma, diğeri hesap görme ve finalde çıkıp gitme.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öfkenin çok önde olduğunu düşünüyorum ben. Burada bir yol ayrımı var diye düşünüyorum Ceren. Mesela şu soru benim kafamdadır. Yani sevdiğinin aldatması mı yoksa sevmediğin birinin aldatması mı daha fenadır? Yani aslında bir evlilik içindesin, hiç de iyi değilsin ve fakat devam ediyorsun. Devam ediyorsun ve orada aldatılıyorsun. Bu mu felakettir?
Hı hı.
Yoksa aslında bayağı iyi de bir ilişki, doygun bir ilişki içindesin. Burada aldatılıyorsun. Hangisi daha fena? Yani birinde sadece bir ilişkinin devamı için mutluluğunu satmışsın ve aldatılmışsın. Diğerinde iyi gitmişsin ve bir kazaya uğramışsın. Ben birincinin daha kötü olduğunu düşünüyorum. Yani hani şuna benzetiyorum biraz. Ee, ne kadar iyi ve doygun bir ilişkin varsa anan babanla, e, onları kaybettiğinde o kadar sağlamsındır.
Hı hı.
Yaşanmamış ilişkilerin yası fenadır.
Hı.
Burada da öyle olduğunu düşünüyorum. Yaşanmamış, olmamış ilişkilerin yasının fena olduğunu düşünüyorum. Yani e, mutsuz evlilikteki aldatmanın daha dramatik olduğunu düşünüyorum ben.
Aslında çok enteresan. Ben böyle düşünmezdim ya da böyle bir cevap vermezdim ama dedikten, sizden duyduktan sonra çok mantıklı. Çünkü oldurmaya çalışabilecek bir sürü yol var.
Hmm.
Artık elinizden, elimden geleni yaptım demiyor insan.
Ya birinde hayatını ve mutluluğunu bir ilişkinin devamına satıyorsun.
Hı hı.
Yani devamı için satıyorsun. Bayağı bedeldir bu. Yani çoluğun çocuğun için, sistem için, neyse adı yani.
Hı hı.
Ve e, ve aldatılıyorsun. Yani sistem sonlanıyor ve elinde bir şey yok senin başka.
Evet.
Diğerinde bir ilişkin var.
Bir kaza yaşamışsın.
Hı hı.
Ee, buralarda hayat ve top daha dönebiliyor. Yani ben bir insanın aslında e, iyicil ve kötücül yanlarının da gözüktüğünü düşünüyorum. Aldatan tarafından baktığım zaman. Yani kötü bir şey yapmışsın, ihlal yapmışsın, birine büyük bir ızdırap vermişsin e, ve senin için de işte mühim, yani hayatının bilmem ne kadarında e, yanında olan, sevgilin olan, eşin olan birine bu, bu, bu çok kederli ve çok çok üzücü diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, böyle birinden boşanmak, hani seni destekleyen ve anlayan birinden boşanmak ile zaten senin yüzünden yaptım diyen birinden boşanmak arasında da büyük fark var aynı zamanda.
Doğru, evet. Her iki şekilde de bir boşanma oldu. Ee, o kişi hayatına devam etmeye çalışıyor. Ama o özgüvensizlik geldi yani bir kere o kişiye. Ne kadar desek de bu seninle alakalı değildi diye aldatılan kadın oldu ve birine tekrar güvenmesi gerekiyor. Güven inşası, siz hep bahsedersiniz ne kadar zor olduğundan, çok önemli olduğundan. Yani bunu tekrardan
Valla insanın insanın e, yani hem dramı e, hem de şansı diye düşünüyorum.
bir süre biçer misiniz mesela <laughs> insanlara?
Yani acının da, keyfin de, lezzetin de e, zaman aşımı var. Yani bu, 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 bu hem dram, yani biz aslında iyi hisleri de kötü hisleri de bir şekil hayat içinde harmanlıyoruz ve irtifa kay- dayanamıyorlar yani. Mutlaka irtifa kaybediyorlar. Hayata güvenmek çok kıymetli ve aslında bu tabii hayatla ilgili bir güvenlik kırılması.
Hı hı.
Ben nasıl bir his olduğunu bilmiyorum. Yani kişisel olarak hiç başıma gelmedi. Şöyle yapayım.
Hı hı.
Ya da geldiyse de bilmiyorum.
Hı hı.
Mühim olan bu diye düşünüyorum. Fakat çok eşlik etmiş durumdayım. Böyle e, acısı bulaşır insana. Yani bayağı görürsün oradaki acıyı ve içeriye doğru bir yandan girer. Orada ben öfkenin çok koruyucu bir duygu olduğunu düşünüyorum. Yani o yastaki öfkenin.
Hı hı.
Hatta istiyorum da öfkeyi neredeyse. Öfkeyi pas geçip direkt o kederli ve depresif basamağa geçenlerle ilgili de endişeleniyorum.
Danışanlarınıza bunu önerirsiniz o zaman.
Evet, evet.
Hı hı.
Yani o basamakta olanların büyük bir kısmı ilişkinin içinde kendilerini suçluyorlar. Haklı da olabilirler. Fakat aldatma onlardan ayrı bir şey. Yani hep ayrı düşünmek gerekiyor. Niye aldatır insan onu da çok iyi bilmiyorum, biliyor musun? Boşan.
Hı hı.
Ee, ve o şu oluyor.
Cesur değildir belki. İhtiyaçlarını
Çok fazla ilişki şöyle bir yerde kilitleniyor yani. Devam edemeyecek kadar kötü oluyorlar ama bitirilemeyecek kadar da iyi oluyorlar. Yani böyle bir sürü bağ ile evet bağlılar ve aslında kadın ve erkek olmakla ilgili hattın dışında bir sürü yer böyle organik olarak e, birbirini besliyor.
çok enteresan, evet. Birbirini besliyor, evet.
Yani bir, mesela ilişkilerin bitişinde aldatan insanlar vardır. İlişki bitmiştir.
Bitemez. Yani çünkü aslında bir ilişkiyi bir somut bir gerekçe olmadan bitirmek bir maharettir. Yani hani bitti. Vedalaşalım. Bizim ilişkimizin de ömrü buymuş. Hadi hakkını helal et.
Çok bizim kültürde olan bir durum değil.
Hakkım da helal olsun. Telefonum açıktır. Yardıma ihtiyacın olursa lütfen yolun da açık olsun. Değil mi? Yani bu kadar ruhsuz olmaz herhalde ama <laughs> bunun dışındaki haller bizim bir, bir ilişkiden, e, sıklıkla birinden değil, bir ilişkiden ayrılamayışımızla ilgili. Çünkü o birinden ayrılmış oluyoruz. İlişkiden ayrılamıyoruz ya.
Evet, doğru.
E, dolayısıyla aslında biz buraları kotaramazsak bu defa aynı zamanda o ilişkinin içinde duramıyoruz. E, aldatan biri haline gelip konumlanıyoruz ve bu şekilde bitiriyoruz. Bu insana çok yakışmıyor diye düşünüyorum ben. Hayat uzun bir yolculuk. Virajlar var, düşüyorsun, kalkıyorsun, patinajlar var. Ee, hani bir kereden bir şey olmaz falan tadında bir şey <laughs> söylemiyorum.
Hı hı.
Ama aldatma bir spektrum, bunu iyi anlamak lazım. Yani profesyonel zamparalar var, onları bir yere koyalım.
Hı hı.
Aşık olanlar var, kaza, onları da bir yere koyalım. Böyle bir erotik macera içinde biraz da kendi performansıyla ilgili merakları ve kaygıları ile ilgili dolaşanlar var. Bunları da bir yere koyalım. Bunların hepsiyle ilgili aynı yorum yapılmaz.
Evet, doğru. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sorularıma çok güzel cevaplar oldu. Çok sağ olun.
Ben de sana teşekkür ederim Ceren'ciğim.
Görüşmek üzere.